Arkadaşlar, bu dersimizde hikaye ve romanda kullanılan anlatım tekniklerinden bahsedeceğiz. Birinci teknik anlatma tekniği. Hikaye ve romanlar anlatma tekniği ile kaleme alınır. Eserde bir anlatıcı vardır. Bu anlatıcı olayları bir bir okuyucuya aktarır. Okuyucu her şeyi anlatıcı aracılığıyla görür, öğrenir. Yani okuyucu ile eser arasına anlatıcı girer. Tüm dikkatler anlatıcının üzerindedir. Yaprak dökümünden alınan örnek metne baktığımızda haftada iki gece dostlara danslı çay veriliyor. En aşağı iki gece de başkalarının davetine gidiliyordu. Olaylar üçüncü şahıs anlatıcı tarafından aktarılmaktadır. Okuyucu olayları anlatıcı aracılığıyla öğrenmektedir. Üçüncü teknik iç çözümleme tekniği. Kahramanın zihninden ve kalbinden geçenlerin anlatıcı tarafından okuyucuya aktarılmasıdır. İç konuşmada olduğu gibi iç çözümleme tekniğinde de kahramanın duygu ve düşünceleri okuyucuya aktarılır. Kahramanın duygu ve düşünceleri bizzat kendisi tarafından okuyucuya aktarılırsa iç konuşma, kahramanın duygu ve düşünceleri anlatıcı tarafından okuyucuya aktarılırsa buna da iç çözümleme denir. İç çözümlemenin olduğu metinlerde tanrısal bakış açısı vardır. Örnek metinde Şakir Bey'i bir kere görmek fena olmaz diye düşündü. Burada anlatıcı kahramanın zihninden geçenleri okuyucuya aktarmakta, iç çözümleme tekniği kullanılmıştır. Dördüncü teknik iç konuşma veya iç monolog tekniği. Bu teknikte kahraman kendi kendine konuşuyor gibidir. Kahramanların içsel konuşmalarını aktarmaya dayanır. Kahramanın duyguları, düşünceleri belirli bir mantık sırasıyla kahramanın kendi ağzından olduğu gibi anlatılır. Anlatıcı aradan çekilir. Anlatım birinci ağızdan yapılır. Örnek metinde söz vermiştim kendime, yazı bile yazmayacaktım, ölümü bekleyecektim, yapamadım, koştum, kağıt kalem aldım derken kahramanın içsel konuşmaları, kahramanın duygu, düşünce, hissettikleri kahramanın kendi ağzından aktarılmaktadır. Kahraman kendi kendine konuşuyor gibidir. İç konuşma yani iç monolog tekniği kullanılmıştır.
Beşinci teknik bilinç akışı tekniği. Bu teknikte kahramanın zihninden geçenler aralıksız olarak ve seri halde belli bir sıraya koyulmadan olduğu gibi aktarılır. Bu teknikte karakterin iç dünyası tüm yönleriyle okuyucunun önüne serilir. Bir sayıklamaya benzer. İfade edilenler arasında mantıki bir bağ yoktur. Kahramanın duygu ve düşünceleri herhangi mantıki bir bağ ve gramer kuralı endişesi taşımaksızın düzensiz bir şekilde okuyucuya aktarılır. İç konuşma ve bilinç akışı teknikleri birbirine karıştırılmamalı. İkisinin ortak yönü kahramanın duygu ve düşüncelerini yine biz kahramanın kendisinden öğreniriz. Aradaki fark iç konuşma gramer bakımından düzgün, söz dizimi kurallarına uygun cümlelerle yapılan sessiz bir konuşmadır. Düşünceler arasında mantıksal bir bağ ve tutarlılık vardır. Bilinç akışında ise kahramanın zihninden geçenler aralıksız ve seri olarak mantıksal bir bağ gözetilmeden dağınık olarak verilir. Daha çok çağrışım ilkesine dayanır. Ayrıca gramer kuralları da gözetilmez. Fikrimin İnce Gülü'nden alınan metinde sahibe Hafsa nere, Ergan nere, Almanya nere, Ballıhisar nere desene. Biz de canım sebep olduk, dövdürdük delikanlıyı. Kendi postumuza düşüp. Gevaş'ta başçavuşum kulak tüzüme amma patlattıydı ha. Yürüsene ulan. Hay seni pikap gibi. Bırak, yol ver bari. Traray traray. Metinde kahramanın zihninden geçenler tıpkı bir sayıklama gibi aralıksız ve seri olarak belli bir sıraya koyulmadan dağınık olarak aktarılmıştır. Ayrıca gramer kuralları da gözetilmemiştir. Bilinç akışı tekniği vardır. Altıncı teknik diyalog tekniği. Kahramanların karşılıklı konuşmalarına dayanır. Bu teknikte anlatıcı aradan çekilir ve karakterlerin birbirleriyle olan karşılıklı konuşmaları verilir. Yedinci teknik geriye dönüş tekniği. Anlatma zamanı ile ilgili bir tekniktir. Bu teknikle geçmişe gidilir. Kişiler, olaylar ve mekanlar hakkında daha detaylı bilgi verilir. Sekizinci teknik özetleme tekniği. Anlatıcının olayları, kişileri veya hakkında bilgi vermek istediği herhangi bir şeyi özetleyerek anlatması. Örnek metne baktığımızda Ali Rıza Bey hakkında bilgi vermek için Ali Rıza Bey'in hayatının belli bir dönemi özetlenmiştir.
Dokuzuncu teknik pastiş veya öykünme. Sözlükteki tanımı şu şekildedir. Başka bir sanatçının eserinin taklit edilmesiyle meydana getirilen sanat eseri. Sanatçının kendi eserini başka eserleri taklit yoluyla yazması, yeniden kurmasıdır. Başka bir yapıtı veya yapıtın bir bölümünü taklit etmesidir. Doğrudan kopya olmayan fakat başka bir sanat eserinden ödünç alınan unsurlarla oluşturulan sanat eseri. Son teknik parodi. Ciddi sayılan bir eserin bir bölümü veya bütününü alaya alarak gülünç etki ortaya çıkarmak için yazılan sanat eseridir. Yazar daha önceden yazılmış bir metni gülünçleştirerek yeniden ele alır. Özellikle postmodern romanlarda kullanılır. Parodi bir metnin alayla, abartıyla veya çarpıtılarak taklit edilmesidir. Barry Trotter, Harry Potter'ı alaya almak amacıyla yazılmış bir eserdir. Parodi örneğidir. Parodi ve pastiş birbirine karıştırılabilir. Pastiş, parodiden farklı olarak taklit ettiği edebi türü ya da metni alaya almaz, gülünç hale getirmeye çalışmaz. Aksine yazar beğendiği için taklit eder, metni daha da yüceltir.